Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekemiyordum. Bir aydır falan şehir dışındaydım, İstanbul'da değildim. Dün geldim. Dün gece de aslında pazartesi gece geldim. Ertesi gün salı oldu. Dün de buraya geldim. Arkadaşımla beraber burada kaldık. Gece geldiğim için video çekemedim. Şimdi uyanır uyanmaz video çekme kararı aldım. Kanalı bayağı bir boş bıraktım arkadaşlar. Çünkü şehir dışındaydım dediğim gibi. Bayağı bir şehir gezdik. Sonunda döndük. Burayı da çok özlemiştim. Ailemi de çok özlemiştim. Neyse arkadaşlar, kısa keseyim. Çok fazla uzattım gibi. Çünkü uykudan yeni uyandım. Daha böyle kendime gelemedim. Saat şu an 8 falan. Sizlere video çekeyim dedim. Videonun konusuna geleyim arkadaşlar. Hatırlıyor musunuz? En son videoda bir tane yavru güvercin göstermiştim. Hani burada aldığımız ilk yavru güvercin diye. Bakın o güvercin büyüdü arkadaşlar. Şu önümdeki güvercin. Şimdi biz burada 3-4 aydır güvercin besliyoruz. Yalan olmasın. Bu ilk aldığımız yavru. Bundan önce aldığımız yumurtaları sallıyorduk hani dolu çıkmasın diye. Çünkü kümes küçük. Hayvanların böyle dar alanda kalmalarını istemiyordum. Ondan dolayı yumurtaları sallıyorduk. Bu şans eseri doğdu. Yani aslında bunun bir tane daha kardeşi vardı. Geldiğimde bu çıkmıştı. Kardeşi yumurtanın içinde çıkamamıştı. O da o yüzden sonra ben onu çıkarttım. Annesinin altına koydum. Sonra demek ki yaşayamadı. Öldü. Bu kaldı. Ama çok güzel bir yavru olmuş. Ön tepesi böyle tırnak gül gibi. Rengi silik dumanlı gibi. Biraz garip bir rengi var. Bunun babası dumanlı, annesi de çakmaklı. Şimdi onları da göstereceğim. Önce bu yavruyu bir çekeyim dedim size. Hareket etsin biraz. Çok ürkek. İlk defa ben dışarıya saldım. Büyük ihtimalle babam bunu dışarı çıkartmamıştı. Çünkü saldığımda biraz afalladı. Bakın uçurayım bir. Uçacak mı acaba? Uçuyor da yani. Çok da güzel bir yavru. Şimdi burada ilk defa bir yavru alınca heyecanlandım arkadaşlar. Sizler de bu duyguyu yaşamışsınızdır diye düşünüyorum. Şimdi önceden güvercin beslerken sürekli yavru alıyorduk. Bir heyecan olmuyordu yani ama bu yavruyu burada almak bayağı bir heyecanlandırdı beni ve mutlu etti. Çok da güzel bir güvercin bana göre. Şimdi bunun annesini babasını göstereyim size. Bu hala çekiniyor bu arada. Annesi şu çakmaklı, öndeki çakmaklı arkadaşlar. Annesi bu.
Annesi de güzel bir kuş. Babası da şu öndeki dumanlı, bakın şu. Şu ortadaki şu. Babası da o. Babasını zamanında yine ben uçurup sökmüştüm İstanbul'da oturduğumuz yerde. Güzel bir kuştu. Hatta bir kaldırabilirsem eğer. Bakın annesi uçuyor. Annesi zaten yavru hiç uçmamış ama babası eke kuş. Büyük bir kuş yani. O bayağı bir uçtu. Bakın takla falan da atıyor yani bu. Zamanında uçurup denediğimiz kuşlardan birisi. Güzel sefer yapıyordu. Aslında bu kuşlar benim değil arkadaşlar. Bizim ev sahibi var. Onun kuşlarıydı. Onunla beraber biz güvercin besliyorduk. O zaman uçurmuştum bu kuşu, izleyip görmüştüm. İşte o da bu kuşların hepsini bana hediye etti. Sadece şu Araplar ve o kullanın dışında. O da bunları bana hediye etti. İşte ilerleyen zamanlarda büyük bir kümes yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ondan sonra güvercinleri çoğaltmayı düşünüyorum. Şimdilik kümes küçük olduğu için güvercinlerimiz bu kadar. Ondan dolayı kuşların sayısını çoğaltamıyorum yani yavru bile alamıyorum. Şu Araplar da çok güzel kuşlar. Onlar da Ali abim var. Onun bana hediye etti kuşlar. Aslında Araplardan 4 tane vermişti bana, 2 çift. Ama diğer videolarda da bahsettiğim gibi 2 tanesini Şahin yemişti arkadaşlar. Şimdi 2 tane tek Arap kaldı. Onlar da zaten bir dişi bir erkekler. Onlar da sürekli yumurtluyorlar ama onlardan da yavru alamıyorum. Onları hiç sallamadım ama demek ki kümes küçük. Diğer güvercinler de gidip rahatsız ediyorlar. Bakın yavru susamış galiba, ağzına bak. Yavru güzel bir yavru da kanat düşürüyor. Aslında anası da babası da onun kanat düşürmüyor da bu niye kanat düşürüyor onu anlamadım. Güvercinlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Bugün sadece güvercinleri çekeceğim. Genel olarak güvercinlerimizin keyifleri yerinde. Çok şükür onlarda bir hastalık, bir sıkıntı yok. Yavru büyüyor. Büyüdü hatta. Kanat telekleri tam uzamamış. Baş telekleri tek kalmış. Ama onun da keyfi yerinde. O da güzel yani. O buraya alışınca mesela bugün biraz gezsin, ben akşama kadar buradayım. Haftaya geldiğimde onu uçururum ben büyük ihtimalle. Uçururum dediğim hani öyle bir kanatlandırırım. Zaten kanatları kuvvetli, güçlü. Haftaya geldiğimde onu ben bir denerim.
Güzel bir kuş yani. Tabii böyle sürekli ben bu kuşu uçurmam çünkü niye? Üstten bildirim geliyor. Çünkü niye? Burada şahin var, atmaca var, gökdoğan var. Yani birçok yırtıcı kuş burada var. Hemen bunu öldürürler yani, yazık günah. Biz de ilk defa bir yavru aldık. Onu da burada kaybetmeyelim. Bu uçurayım bir. Maşallah. Çok güzel bir şey var yani. Hani nasıl söyleyeyim? Şimdi diyeceksiniz oyun kuşu yerde belli olmaz veya iki kanat çırpışıyla belli olmaz ama hareketli bir kuş olacağı belli. Aynen. Hareketli bir kuş olacak. 26 yaşındayım. Gözümü güvercinin, tavuğun, kuşun içerisinde açtım. Az çok kuştan anlıyorum. Bu kuşta da biraz hareket var gibi. Aynen. <laughs> Evet. Güzel bir kuş bence. Güzel bir kuş olacak. Allah izin verirse bunu uçurup izleriz. Buraya bir tane böyle ruhsatlı bir tüfek almayı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi kuşları uçurduğum zaman atmaca gelirse atmacayı vurma amaçlı değil yani. Atmaca gelirse eğer böyle ateş edeyim, korksun kaçsın diye. Yoksa biz bunun önüne hiçbir türlü geçemeyiz. Çünkü burası hayvanların doğası. Gördüğünüz gibi her taraf orman, ağaç, aşağıda dere var. Yani bu yabani kuşların doğası, evi. Onların evine de biz girmişiz yani. Ne yaparsak yapalım burada yabani kuş olacak. Şahin de olacak, atmaca da olacak, gökdoğan da olacak. Yani olacak. Biz bunun hiçbir türlü önüne geçemeyiz. Sadece güvercin uçurduğumuz zamanlar havaya bir iki el ateş ederiz. Korkup kaçarlar yani, güvercinleri kovalamazlar. Amaç o. Bugün farklılık olsun istedim. Bir videoda sadece güvercinleri göstermek istedim. Umarım sıkılmamışsınızdır şimdiye kadar. Kanalımızı güvercin içinde takip eden takipçilerimiz vardır diye düşünüyorum. Hava çok sıcak. Aslında hava sıcak değil. Güneş tepeden vuruyor. Ondan dolayı hayvanlar biraz susamış olabilirler. Bu arada dün İstanbul'da kaldım mesela. Cam açıktı, üşümedim ama dün gece burada kaldık. Üstüme kalın bir polar giydim. Ona rağmen gece burada üşüdüm arkadaşlar. Buranın havası çok güzel, serin, bunaltıcı bir hava yok ama gece çok soğuktu gerçekten de. Evin içinde olmamıza rağmen kalın bir polarla uyudum. Aşırı derecede soğuktu yani. Böyle battaniye, yani battaniyenin bir tık kalınlığını yorgan gibi bir Eşyayı üstüme örttüm. Böyle yüzüm dışarıda kalıyor, yüzüm üşüyordu yani, öyle söyleyeyim <laughs> size. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Havalar yani biraz soğumaya başladı. Burası İstanbul'dan uzak olduğu için burası daha soğuk ama çok güzel bir havası var. İnsan burada 2 saat, 3 saat bile uyuyunca uykusunu almış oluyor ve güzel bir uyku çekmiş oluyor. Dışarı çıktığımız zaman da tertemiz bir havası var. İstanbul'dan uzaktayız. Hava kirliliğinden uzaktayız. Güzel, rahatlatıcı bir havası var. Gecesi de çok güzel. Mesela İstanbul'da yıldızları göremiyoruz arkadaşlar ama burada yıldızları görebiliyoruz. Neyse, çok konuştum arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video hoşunuza gitmiştir. Tavuklarla ilgili videoları da bundan sonra çekeceğim. Yani bir iki tane video çekip stoklayıp ondan sonra yükleyeceğim. Dediğim gibi umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz, yorum atabilirsiniz ve kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Şu yavru güvercini de kapatayım. Hoşça kalın arkadaşlar.